Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebek odaları için isimli kapı süsü yapacağız. Benim kasnağım 30 santim çapında 3 mm kalınlığında. Bunların daha kalınını daha öncesinde tercih edebilirsiniz. Ben Instagram'dan bir sayfadan almıştım. İplerim 3 mm kalınlıkta pamuk taranabilir. Makrome ipi bu şekilde. Krem rengi tercih ettim ben. İplerle ilgili açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden satın alabilirsiniz. Satışını ben sağlıyorum. Diğer tüm renklerle ilgili kullandığım renkler elimde olduğu takdirde sitemizde de mevcut olacaktır. Yine oradan inceleyebilirsiniz diğer renkleri de. Öncelikle ben 20 tane 1,5 metre uzunluğunda ip kestim. 10 tane sol tarafa, 10 tane sağ tarafa ekleyeceğim. Orta kısım için de 10 tane 2,5 metre uzunluğunda ip kestim. Çünkü orta kısımda bir örme işlemi yapacağım. İpim örünce kısalacağı için ortadaki iplerimi daha uzun tuttum. Dış kısımlardaki iplerimi örmeyeceğim. Direkt takma işlemi yapacağım. Önce iplerimin şöyle uçlarını eşitliyorum. Ve kasnağımın önünden atıyorum. Arkada oluşan halkadan öndeki iplerimi geçirip şöyle çekiyorum ve sıkıştırıyorum. Bu şekilde 10 tane ipimi geçireceğim. Tekrar yapalım. İpimin halkasını önden arkaya attım. Arkada oluşan halkadan öndeki iplerimi geçirip bu şekilde çektim ve sıkıştırıyorum. 10 ipimi sol tarafa, 10 ipimi sağ tarafa olacak şekilde iplerimin hepsini ekliyorum. 1,5 metre olanları. İki tarafında iplerini bu şekilde taktım. Şimdi ortadaki 2,5 metre olan 10 ipimi takacağım. Ben bu şekilde astım daha rahat örebilmek için. Aynı zamanda iplerimin de hepsini taktım. Şimdi orta kısımdaki örme işlemini yapacağız. Biraz yaklaştıracağım daha rahat görebilmeniz için. Şimdi orta kısımda kare düğüm tekniğiyle başlayacağız. Ortadaki iki ipimi ayırıyorum. İki tane ip alıyorum elime. Ortadaki iki ipimi ayırıyorum. Sağdaki ip üstte olacak şekilde soldaki onun üzerinden ve arkadaki halkadan geçirip çekiyorum. Ve sıkıyorum iki ipi tutup. Daha sonra soldaki ip üstte, sağdaki onun üzerinden ve arkadan getirip önden çekiyorum ve sıkıyorum. Aynı şekilde yan yana sağdaki üstte, soldaki onun üzerinden ve arkadan Soldaki üstte, sağdaki onun üzerinden ve arkadan geçirip çektim. Ve sıkıyorum. Yan yana 5 tane düğüm yapıyorum. Zaten toplamda 10 tane ipimiz vardı. İlk sırayı bu şekilde tamamladım. Şimdi yanlardan ikişer tane ip ayırıyorum. İlk baştaki 2'yi örmüyorum. Daha sonraki 2 ve onun yanındaki ikili ipi alıp tekrar düğümlüyorum. Eksilterek örmeye devam ediyoruz. Bu sırada 4 tane düğüm yapacağız. Yandan yine iplerimi ikişer ikişer alarak örmeye devam ediyorum. Şimdi bir iki daha ayırıyorum. İlk baştan yine 2 tane ayırdım. Bu sefer 4 oldu baştan ayırdığım sayı. Yanındaki ikili ipi bir düğüm daha yapıyorum. Bu sırada 3 tane düğüm yapıyorum. Yanlardaki tek iplerimi ortaya doğru düz çizgi şeklinde öreceğim. Soldaki ipimi sabit bir şekilde sağ elimle tutuyorum. Yanındaki ipi sabit ipimin üzerine atıp çekiyorum ve sıkıyorum. Tekrar üzerine atıyorum, çekiyorum ve sıkıyorum. Her ipimi ikişer defa olacak şekilde düğümlüyorum. Sol tarafı bu şekilde tamamladım. Ortadaki düğümümün solunda kalan ipi de ördüm. Sağ taraf için de yine sol elimle tutuyorum ipimi. Alttaki ipimin her birini sabit olan ipimin üzerine atıp çekip sıkıyorum. Üzerine atıyorum, çekip sıkıyorum. Ana ipim hep sabit kalacak şekilde üzerine atıp çekiyorum.
İki tarafı da bu şekilde ördüm. Şimdi orta kısımda ikisini sağdaki üstte olacak şekilde birleştiriyorum iki ucu. Ve şöyle düğümlerimi üst üste binmemesi için itiyorum ve sıklaştırıyorum. Bu şekilde tamamladım orta kısmı. Şimdi bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Bunun için de ek ip kullanacağız. Püsküller oluşturacağız. Evet, şimdi bu şekilde tamamladım orta kısmı. Şimdi 3,5 metre uzunluğunda ip kestim ben. Bu ipimin bir tarafını şöyle eşitlemeden önce bir tarafını 1,5 metreye göre yandaki iplerime göre ayarlıyorum. Ve ipimi buradan takıyorum. Kısa olan taraf sol tarafta kalacak şekilde bu şekilde takma işlemini yaptım. Şimdi uzun olan ipim 3,5 metre olduğu için uzun olan kısmını bu şekilde sağa doğru geleceğim. Şöyle şurada biraz yer açalım. Daha sonrasında iteriz. İpimi önden arkaya doğru atıyorum ve çekiyorum. Daha sonrasında ipimin ucundan tutup ucunu soldan arkaya getiriyorum ve yine arkadan çekiyorum. Şöyle iyice uzun olduğu için biraz zor tabii ama şöyle çektim. Daha sonrasında arkadaki ipimi öne alıyorum. Önde oluşan halkamdan ipimi geçiriyorum ve aşağıya doğru çekiyorum ve sıkıyorum. Şimdi burada bu şekilde bir alan oluşturuyorum ki şuraya ip ekleyip püskül yapmak istiyorum. İyice sıkıyorum. Zaten ip eklediğimizde burası biraz daha sarkma yapacak. Şöyle sıktım. Aynı işlemi sağ tarafa da yapacağım. Şimdi ortadaki ördüğüm kısımla birleştirebilirim. Aynı işlemi sağ taraf için de yapacağım. Kısa olan taraf sağda kalacak şekilde solda kalan uzun ipimi yine sol tarafa doğru birleştireceğim. Sağ tarafı da bu şekilde tamamladım. İsterseniz sağdan sola yapması zor gelirse yine aynı şekilde ortaya takıp sağa doğru da yapabilirsiniz burada gösterdiğim gibi. Şimdi alt kısmına gökkuşağı model yapacağız. Bunun için 3 farklı renk kullanacağım ben. Daha fazla ya da daha az da kullanabilirsiniz.
3 farklı renk tercih edeceğim. Zaten gökkuşağı yapımını biliyorsunuz. Bununla ilgili videom mevcut. Sağ üst köşeye bırakırım. Sağ üst köşeden şu kısımdan izleyebilirsiniz gökkuşağı yapım videosunu. Nasıl yapılması gerektiğini detaylı olarak ve sesli anlatımlı şekilde. Ben bu şekilde 3 renkli bir gökkuşağı yaptım. Orta kısmından şöyle bir ip geçirdim aynı renkte. Tam ortadan bu şekilde düğümlemesini yapacağım. Şurada görmüş olduğunuz bitiş noktasına ipimin iki tarafını da tutuyorum. Bir tanesini şu delikten geçiriyorum ipimin. Bir tanesi de altta kalacak. Ve arkadan bağlama işlemi yapıyorum. Normal düğümlüyorum. Bu şekilde gökkuşağımı taktım. Şöyle. Şimdi alt kısımda burgulu örme işlemi yapacağız. Taktıktan sonra bu şekilde oluyor gökkuşağı. Şimdi yan taraflarda alta doğru burgulu örme işlemi yapacağız. Bunun için 4,5 metre uzunluğunda ip kestim. İkiye katladım. Şimdi örme işlemine geçeceğiz. En dıştaki 3 ipimi ayırıyorum. Bir tanesi tekli, bu orta kısımdan gelen ipim. Daha sonra onun yanındaki ipi tutuyorum, ikili olanı. Kesmiş olduğum ipimi alta alıyorum. Şöyle. Ve bu ipimi örmeye başlıyorum. Sağ tarafı üste alıyorum. Sol tarafı onun üzerinden ve sağdan çekiyorum. Ve sıkıyorum. Şöyle yukarı doğru. Tekrar sürekli sağdan örme işlemi yapıyoruz. Şöyle. Tekrar. Sürekli sağdan ördüğümüz için ne kadar uzun örmek istiyorsak ona göre sola doğru dönme işlemi yapıyor sağdan ördüğümüzde. Bu şekilde sağdaki ip üstte, soldaki onun üzerinden ve arkadan. İstediğimiz boya gelene kadar sürekli sağdan örüyoruz.
Burgulu kısmı bu şekilde tamamladım. Yukarıdan aşağıya doğru çektim. Biraz daha aşağıda olmasını sağladım. Çünkü buraya bir püskül eklemesi yapacağım şuraya. O yüzden çok fazla yukarıda olmasına ve fazla örmeye gerek yok. İpinizi de 3 metre olarak ayarlayabilirsiniz. Ben 4,5 söylediğim yere yazacağım zaten 3 metre yeterlidir diye. Şimdi alt kısmına püskül eklemesi yapacağız. Bunun için de ben 2,25 olarak, yani dolgunluğunuzu kendi ipinizin kalınlığına göre veya istediğiniz kalınlığa göre ayarlayabilirsiniz. Ben 2,25 olarak kestim ipimi. Bu şekilde katladım. Örmüş olduğum burgunun 4 ipini 2 2 ayırıyorum. Kesmiş olduğum püskül ipini ortasına getiriyorum ve bu şekilde tutuyorum. Alt kısımda, şöyle alt kısımda yanlardaki iki ipleri kare düğüm yapıyorum. Şöyle ve sıkıyorum. Püskülümün ipini takmış oldum. Şimdi bağlamasını yapacağız püskülümüzün. Bunun için de ek bir ip kullanıyorum. Herhangi bir boyutta kullanabilirsiniz. Ben elimde fazla kesmiş olduğum ipten kullandım. İpimin ucu yukarıda kalacak şekilde şöyle düz tarafına bakalım. Ön tarafı şöyle. Ön tarafı bu kısım olacak. Arkasından yaparsanız daha görünmeyecektir. Daha iyi olur. Ucu yukarıda kalacak ipimin. Altta şöyle bir halka oluşturuyorum ve tutuyorum. Etrafına sarıyorum. Çok değil, 2 ya da 3 kere dolamanız yeterli. Çünkü kısaltmasını da yapacağız püskülümüzün. Daha sonrasında oluşturduğum halkamdan aşağıya doğru yukarıdan aşağıya geçirip çekiyorum. Ve üstteki bıraktığım ipi yukarı doğru çekiyorum. Bu şekilde püskülümü oluşturmuş oldum. Şimdi fazla olan üstteki ipimi ve uç kısımlarını keseceğim. Şimdi kesme işlemini tamamladım. Sadece tarama işlemi kaldı. Bunun için de direkt ipimi üstten tarıyorum. Arka kısımdan, ön kısımdan bu şekilde tel tel ayrılmasını sağlıyorum. Daha sonrasında yamuk olan kısımlarını tekrar düzelteceğim keserek.
Püskülümü bu şekilde tamamladım. Şimdi sol tarafa da aynı işlemi uyguluyorum. İki tarafın püsküllerini de bu şekilde tamamladım. Şimdi iki tane daha yapacağız. Bunun için de tam ortadaki gökkuşağımızın alt kısmında kalacak alana çok kısa bir örme yapacağız. İçinden geliyormuş gibi görünmesi için. Bunun için de burada örmüş olduğumuz çizgi modelimizin ilk iki ipini baz alıp alt kısımdan örmesine başlıyoruz. Bir tık yukarıda örelim ki içeriden geliyormuş görüntüsü versin. Bu şekilde bu iki ipim için 2 metre uzunluğunda ip kestim. Şöyle iki taraf için de aynı şekilde yine ilk başta gösterdiğim gibi burgu model yapacağım. Şöyle ön tarafa alıyorum. Biraz yukarıdan olacak şekilde yine kare düğümle başlıyorum. Tek taraflı. Ben sağdan örüyorum ama soldan da örebilirsiniz. Bu şekilde. İsterseniz aşağı yukarı zaten hareket ettirebiliyorsunuz. Sağ taraf için de yine şuradaki sağdan gelen düz çizgideki ilk iki ipimizi şöyle öne alıyoruz ve bunlara ortalama 12-13 santim olacak şekilde örme işlemini yapıyoruz. İki taraf için de aynı şekilde. Daha sonra uçlarına püskül takacağım. Püsküllerimi de sarı kullanacağım. Burada turuncu kullanmıştım. İkinci kısımlarda sarı kullanacağım. Bir önceki burgularımda da 17 santim örme yaptım. Siz de istediğiniz ölçüye göre ayarlayabilirsiniz. Yukarıdan püskül bırakacağım için daha kısa görünecek. Bu şekilde 4 püskülümü bitirdim. Şöyle.
Şimdi son püskülümü yapacağım. Bunun içinde tam orta kısımda örmüş olduğum iplerimi alıp ikisini alıp yine 2,5 metre uzunluğunda kesmiş olduğum ipimi üzerine örerek 15 santim kadar bir burgu oluşturup ucuna krem rengi püskül ekleyeceğim. Alt kısımdaki krem olan püskülümü de ekledim. Şimdi üst kısımda ayırmış olduğum alana bu şekilde sağda yapmış olduğum gibi püskül eklemesi yapacağız. Bunun için ben elimdeki ipleri değerlendirdim. Şöyle artık iplerim vardı. Bunları kullanarak şu alana ekleme yaptım. Bunun için de zaten ilk başta ip düğümleme yaparken göstermiştim nasıl ip başlangıç iplerini eklediğimizi. Aynı şekilde ikiye katlıyorum. Şöyle uçlarını bir eşitliyorum. Daha sonrasında buradaki alana önden atıyorum. Daha sonra arkadaki halkayı öne getirip öndeki iplerimi halkadan çekiyorum ve bu şekilde ipimi eklemiş oldum. Bunun gibi bu alanı ne kadar geniş tutmak istiyorsanız o kadar ip ekleyebilirsiniz. Özellikle şu sayıda olması gerekiyor diye bir şey yok. Onun için istediğiniz, eğer yoğun olmasını isterseniz daha fazla ip ekleyebilirsiniz ya da çift çift ip ekleyebilirsiniz. Daha dolu, dolgun görünsün isterseniz. Bu şekilde tüm iplerimi ekliyorum. Daha sonrasında tarıyorum ve altındaki eşit olmayan kısımlarını kesiyorum. İki tarafında püsküllerini bu şekilde tamamladım, kestim. Bütün püsküller bitti. Şimdi bu şekilde 25 santim uzunluğunda iplerim var. Bu iplerimi kasnağımın etrafına şu kısımda olduğu gibi takma işlemi yapacağım. Tüm alanı sarmış olacağım. Son hali bu şekilde. Kasnağımın etrafını da iplerimi taktım ve güzelce tüm püsküllerimi taradım ve bitirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.